Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif altıgen motif çalışması yapıyoruz. Altıgen hırka yapımına uygun bir motif. Bu modelin tasarımı bana ait arkadaşlar. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi orta kısmını çalışarak başlıyoruz. Ben sihirli halka çalıştım. Sizler zincir çekerek de yuvarlak elde edebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Zincir boşluğuma 1, 2, üçlü trabzan, 3 tane zincir, tekrar üçlü trabzan. Bu şekilde 12 tane grup çalışacağız arkadaşlar. Yani 3 zincir, üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, 12 tane çalışarak yuvarlağımızı elde ediyoruz. 3 tane zincir, üçlü trabzan, 3 zincir, üçlü trabzan, 3 zincir ve üçlü trabzan. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. 11. trabzan ve 12. trabzan. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Şimdi arada 2 tane ya da 3 tane zincir çekelim. Hemen şurada şu ilk başta çektiğimiz zinciri trabzan boyutuna gelene kadar ayarlayıp hemen bir kaydırma çalışıp yuvarlağımızı yavaşça kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ipimizi her zaman söylediğim gibi çok fazla hızlı çekmeyin, yavaş yavaş ipi koparabilirsiniz. Evet, bakın 12 tane grubumuz oldu. Şimdi burada ikinci sıraya hemen geçelim. Zincir boşluğuma bir tane kaydırma çalıştım. İkinci sırada ne yapıyoruz? Hemen bakalım. Evet. Şimdi ikinci sırada 3 tane zincir çekiyorum. Bu zincir boşluğuma 2 tane ikili trabzan, bir tane zincir, Tekrar sıra gelen kutucuğun içerisine 3 tane ikili trabzan. 2 tane olurken, yani şu şekilde 2 tane yaparken bu araya bir zincir, daha sonra 3 zincir çekiyorum. Çift olacak arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan, arada bir zincir, diğer zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, hemen sıra gelen kutucuğun içerisine 3 tane ikili trabzan, bir zincir, diğer zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan. Şu şekilde çift çalışırken arada bir zincir, daha sonra 3 zincir. Tekrar aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan, 1 2 3 zincir, zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, arada bir zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. İkinci sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. 3 zincir, tekrar aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın buradaki 3 zincirimin hemen en üst tepe noktasına bir tane kaydırma. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı tamamladık. Şu ipimizi biraz sıkılaştıralım. Görüntüde bir çirkinlik olmasın. Şu şekilde kapatalım. Bakın bizim başlangıç ve bitiş noktamız burası. Hemen buraya bir belirleyici takalım. İşimiz kolaylaşsın. Evet. İkinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir tığımı sardım. Aynı zincirin üzerine ikili trabzan. Sıra gelen trabzanıma bir trabzan, üçüncü trabzanıma iki trabzan. Yani burada 3 trabzanı 5 tane trabzan haline getirmiş olduk. Şimdi arada tekrar bir zincir, hatta iki zincir çekiyorum. Diğer trabzanıma bir, ikinci trabzan, yanına bir trabzan ve üçüncü trabzanıma da bakın bu şekilde iki trabzan. Başta ve sonda iki tane çift çalışıyoruz. Ortaya bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir.
Trabzanımın üzerine bir, trabzanımın üzerine 2, aynı noktaya 2 tane. Sıra gelen trabzana bir tane, üçüncü trabzana 2 tane. 2 zincir, tekrar bir trabzan, ikinci trabzan, yanına bir tane, üçüncüye 2 tane. Bu şekilde bu sıramızı sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şu an 3. sıradayız arkadaşlar. Arada 2 zincir, aynı noktaya 2 trabzan, yanına bir tane, üçüncüye 2 tane. 3 tane zincir, sıra gelen trabzanıma 2 tane, yanındaki trabzana bir tane, diğerine 2 tane. 2 zincir, aynı noktaya 2 tane. Zincir boşluğuma bir tane, 2 tane. 3 zincir, 1, 2, 3, 4, aynı noktaya 5. 2 tane zincir, 2 tane aynı noktaya, yanına bir tane, üçüncüye 2 tane. Bakın bu şekilde. 3 tane zincir, hemen son grubumuza geldik. Aynı noktaya 2 tane, yanına bir tane, üçüncüye 2 tane. 2 zincir, başta 2 trabzan, aynı noktaya, yanına bir tane, üçüncüye 2 tane. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 3 tane zincir, buradaki üçüncü zincirimin tepe noktasına bir tane kaydırma çalışıyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4. sıradayım. 1, 2, 3 tane zincir, tığımı sardım. Sıra gelen trabzana 1, ikili yarım trabzan, yanına ikili yarım trabzan, ikili yarım trabzan ve ikili yarım trabzan. Kenar zincirimle 5 tane, hepsini bir kere de topladım. Şimdi sıkılaştırıyorum, bir zincir çekiyorum. Daha sonra hemen modelime bakalım. 1, 2, 3 tane. Evet. Şimdi burada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 2 zincir boşluğuma sık iğne. 5 tane zincir. Tekrar bu 5 trabzanı ikili yarım trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini bir kere de topladım. Bir zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Bakın bunlar bizim köşelerimiz arkadaşlar. Şimdi burada yapacağım işlem bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buralarda da arttırmalar başlıyor arkadaşlar. Tekrar 5 tane ikili yarım trabzan yapıyorum. 5 tane olduktan sonra hepsini bir kere de topluyorum. Bakın bu şekilde. Bir zincir çekip sıkılaştırıyorum. Burası daha düzgün dursun diye bakın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. 5 zincir. Tekrar 5 tane ikili yarım trabzan. 4 ve 5. Hepsini bir kere de topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki aradaki zincir boşluğuna bir sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın üzerine tekrar 5 tane ikili yarım trabzan. 5 tane olduktan sonra hepsini kapatıyoruz. Bir zincir çekip sıkılaştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı şekilde 5 tane ikili yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne, 5 zincir. Tekrar aynı şekilde 5 tane ikili yarım trabzan. Bu sırada bitiriyoruz orta göbek kısmımızı. Aynı zamanda bakın şu aralarda yaptığımız buralara bir üst sırada arttırmalar başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne, 5 zincir. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4 ve 5. Hepsini bir kere de topladım.
Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 5 zincir, tekrar 5 tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. 3, 4 ve 5. Hepsini topladım. 5 zincir, bir sık iğne, 5 zincir, tekrar ikili yarım trabzanlar yapıyoruz. Hepsini bir kere de topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, sık iğne, 5 zincir. Bakın hemen son köşemize geldik. 5 tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. Hepsini topladık. Bir zincir çekip sıkılaştırıyorum. 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 5 zincir. Bakın tekrar aynı işlemi tekrar ediyorum. 5 trabzan üzerine 5 tane ikili yarım trabzan, 5 tane olduktan sonra hepsini bir kere de topluyorum. Bir zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi burada topladığımız ilmeğimizin tam tepe noktasına bir tane kaydırma. Bakın bu şekilde orta kısmı tamamlandı. Şimdi bu sıraya dikkat edelim. Bu sıradan sonra artık modelimiz her 4 sırada bir aynı şekilde devam edecek. Şimdi burada yapacağım işlem, şimdi buraya karşıya şuraya geçmem için bakın bir zincir, şu zinciri biraz ortalıyorum, bir kaydırma, bir zincir, tekrar bir tane kaydırma, sık iğnemizin üzerine bir tane kaydırma. Bakın çok da fazla belli olmuyor arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sık iğnemin üzerine üçlü trabzan, 2 tane zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın bu şekilde şu köşeleri, bakın şurada yaptığım işlemin aslında aynısını yapıyorum. Tek fark olarak arttırmaları da çalışacağız bu sırada. Şimdi arttırmalarımız için önce yuvalar hazırlayacağız. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 1 2 3 4 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 1 2 3 4 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. Tekrar bakın 1 2 3 4 5 zincir, sık iğnemin üzerine bakın şu şekilde batıyorum. Tekrar burada üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın burada da şimdi aslında şu modelin kurulumu için şu iki tane kutucuğu yapıyoruz. Bakın bir köşe burada oldu, bir köşe burada oldu. Burada da bir, ben bu şekilde ayarladım. Daha düzgün ilerledi. 1, 2, 3, 4, 5 tane yuvada bunlar da bizim arttırmalarımız olacak. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar bu sık iğnemin üzerine üçlü trabzan, 2 zincir, tekrar üçlü trabzan, 2 zincir ve üçlü trabzan. Bu şekilde bakın 3 tane köşeyi oluşturduk. Şu şekilde 1, 2 köşe, 3 köşe. Ben şimdi video uzun olmasın, hemen buraya kadar tamamlayıp hemen geliyorum. Bitiş noktamıza geldim ben arkadaşlar. Bakın bu şekilde köşelerimiz 6 tane oluşturduk. En son şu köşeye de 5 tane zincir çekiyorum. Bakın burada şu zincirimin hemen tepe noktasına bir tane kaydırma çalıştım. Hemen buraya geçmek için bir kaydırma daha çalıştım. Şimdi bakın bu sırada ne yapacağız? Şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir, 2 zincir boşluğuma 2 tane trabzan. Kenar zincirimle 3 oldu. Bir zincir. Tekrar diğer kutucuğun içerisine de 3 tane ikili trabzan. Bakın şimdi şuradaki işlemin aynısını yaptık. Şimdi buradaki artırmalar için de 2 tane zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, diğer zincir boşluğuma da 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan.
2 tane zincir, zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan. Bakın burada arttırma köşemizde 5 tane üçlü trabzan çalıştık. Burası bizim köşemiz. Bunlar arttırmalarımız. 5 tane oldu. 5 taneden sonra tekrar 2 zincir çekiyorum. Köşeyi yapıyorum. Köşede de ne yapıyoruz? 3 tane ikili trabzan, arada bir zincir, diğer zincir boşluğuma yani kutucuğun içerisine 3 tane ikili trabzan. Bakın burası bizim köşemiz olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar 2 zincir. Bu sırayı sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şu an çalıştığım hemen bakın arttırmalarımız olacak. Ben başa kadar tamamlayayım, hemen geliyorum. Tekrar köşeye kadar geldim arkadaşlar. Bakın 5 tane yuva oluşturmuştuk. 5 tane de üçlü trabzan çalıştık. Şimdi bu köşede ne yapıyorum? 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki üçüncü zincirimin tepe noktasına bir tane kaydırma çalışıyorum. Şimdi bu sırada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın burada başta ve sonda ikişer tane trabzanı aynı noktaya çalışıyoruz ve ortaya bir tane yapıyoruz. Arttırma çalışıyoruz. Yani şuranın her 3 sırada bir aynı çalışmayı yapacağız. Tekrar yuvalar oluşturacağız. Tekrar tekrar hep aynı şekilde devam edecek. Bakın 3 tane zincir çektim. Aynı noktaya ikili trabzan, hemen yanına bir trabzan, üçüncü trabzanımın tepe noktasına da 2 tane. Bakın bu şekilde. Şimdi 2 tane zincir çektim. Bakın diğer trabzanıma da aynı şekilde 2 tane aynı noktaya, yanına bir tane, diğerine aynı noktaya 2 trabzan. Bakın bu şekilde şurada yaptığımız işlemin <coughs> aynı çalışmayı yaptık. Şimdi burada bakın 2 tane zincir çekiyorum. Bu alt sırada 3 tane trabzan çalışmıştık. Tekrar aynı işlemi, yani 2 kez aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bakın trabzanların üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada tekrar 2 zincir çekiyorum. Yani birinci sırada ne yaptıysak bu sırayı aynı şekilde devam edeceğiz. Köşelerimizi de biraz önce gösterdiğim gibi başta ve sonda 2 tane trabzan, ortaya bir tane, yani 3 trabzanı 5 tane yapıyoruz. Bu şekilde devam edecek.
Tekrar şu köşeyi de yapalım. 2 tane zincir, bakın. Başta bir trabzan, aynı noktaya 2, yanına bir trabzan 3, diğer trabzanıma da 2 tane, 5 tane oldu. 2 zincir. Tekrar aynı şekilde. Bu sırayı da sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Aslında ilk sırayı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Sadece şu arttırmalar farklı oldu. Ben tekrar başa kadar geleyim. Bitiş noktasına görüşelim. Tekrar köşeye geldim arkadaşlar. Bu sırayı da tamamladım. Şu an yapacağımız sıra bizim son sıramız. Modelimiz bu sıradan sonra hep aynı şekilde tekrar edecek. Buraya bir tane kaydırma yaptım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Sıra gelen trabzanıma ikili trabzan, ikili yarım trabzan, çok pardon. 5 tane ikili yarım trabzan yapıyoruz. Hepsini bir kere de toplayıp bir zincir çekip sıkılaştırıyoruz. Bakın şurada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. Tekrar 5 zincir. Buradaki 5 trabzanımı da aynı şekilde ikili yarım trabzan yapacağız. Ve daha sonra 5 tane olduktan sonra hepsini bir kere de toplayacağız arkadaşlarım. Bakın şimdi bu sıra bizim son sıramız diye bahsetmiştim. Şimdi buradaki gördüğünüz arttırmaları da aynı şekilde toplayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, tığımı sardım. Buradaki trabzanımın üzerine yarım trabzan, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekip sıkılaştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, yarım trabzan, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Hepsini bir kere de topluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Bu sırayı da sizlere göstermek istedim. Bundan sonra artık modelimiz hep aynı şekilde devam edecek. Hemen gösterelim. Bakın. Şimdi bu sırayı aynı şekilde tamamlıyoruz. Bu köşeleri de aynı şekilde tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi bu sıradan sonra ne yapacağız? Bakın şuradaki sık iğneyi buraya yaptık. Şimdi bu sıradan sonra bakın tekrar yuvalar oluşturacağız. Şu iki taneyi 1, 2, 3, 4. Her 4 sırada bir aynı çalışmayı yapacağız. Buralarda aynı şekilde arttırmalar devam edecek. Buralara tekrar bir üst sırada trabzanlar çalışacağız. Daha sonra 3 sırada bir bunu kapatırken, yani aynı anda hem köşeyi topluyoruz hem bu arttırmaları topluyoruz. Çok güzel, zarif, şahane bir model oldu. Burada pek anlaşılmıyor arkadaşlar. Bakın buradaki büyütülmüş hali bu şekilde. Hatta şu şekilde göstereyim. Bakın çok güzel bir model oldu. Bakın bu şekilde. Şu şekilde ikiye katlıyorsunuz. Omuzları kaydırma yöntemiyle arka kısmını da bakın bu en son sıra olduktan sonra şu köşelerden başlıyoruz arkadaşlar. Şu zincirlerimize burayı arka kısma bırakırsınız. Şuradan başlayıp 3 zincir ya da 2 zincir buraya sık iğne. Tekrar 3, 2 zincir sık iğne, 2 zincir sık iğne karşılıklı olarak kaydırma yöntemiyle çalışabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, zarif bir tasarım oldu. Gerçekten çok beğendim. Evet.